Herkese merhaba arkadaşlar.
Bitirim İkili kanalına hoş geldiniz.
Bugün sizlerle Rocket League Rank serimize devam ediyoruz. Hoş geldin canım.
Hoş bulduk hayatım.
Nasılsın?
İyiyiz Allah'a şükür. Sen nasılsın?
Şükür ben de iyiyim arkadaşlar. Umarım sizler de iyisinizdir. Şöyle hızlısından iki üç tane win alalım ya.
Alalım.
Karşı M V P. Janis.
Ne?
Hone.
Sen de.
Yeni harita geldi. Tutamazsın Janis inşallah. O yavaşla. Ah be, çok ince oynadım. Janis'i tuttum da. Sen pazar oldum lan.
Vuramadım.
Abi beni yine patlattılar ya. Nedir benimle alıp veremedikleri?
Ah. Özür dilerim, Nitro'ya aldım ama.
Sıkıntı yok. Böylece.
Hayır. Ha?
Aa tuttu. Çok iyi.
Ben vurayım mı? Sert.
Dur. Birine fake. Abi olmadı, yedik bunu net. Şaka yaptım. Of. Olmadı be.
<coughs> Ay özür dilerim.
İyi yaşa. Videoya alerjim var. Her videoda bir hapşırıyorsun, sıçıyorsun, bir şeyler oluyor.
Yok ya.
Baba vur oradan destek. Tık. Oy, harika. Güne güzel başladı. <clears throat> Kalitelisin. Beğendim seni, alıyorum nüfusuma.
<laughs> Yakında alacaksın. Ben de.
Yapıştır. Of. Bir kofu da almış reisim. Çok kötü vurdum ya. Benim hatam ya. Bakalım Honey onu nasıl sürecek. Kaleye oynadı. Şöyle bir sert vurabilirsem. Yok, oraya uçamam. Janis tutar onu çünkü. Ben uçtum.
Adam uçtu.
Kaleye döndüm. Of. Kale. Allah. Helal. Çok iyi savunma. Çok güzel denedim.
Nitro yok.
Tuh.
Ah, adamlar beni vurdu.
Bana fake attı. Oy, çok iyi vurdu. Janis bunu yazması çok iyi oynadı. Honey oynadı.
Bir şey diyemiyorum.
Adam iyi okudu.
Aynen.
Keyifli maç olacak bakalım. Sen de yapıştır Betker.
Gidiyor oraya. Gidiyor oraya.
Türkçe bozuldu. Onu onu tutar. Beni patlatmaya geldi.
Ben bilseydim uçarak atardım yani.
Abi iki nitron var ya. Ya yapma gözünü seveyim ya.
Ah!
Oo. Aa Allah'ım. Allah'ım. Çıpıralar görüyorum. <laughs> Niye tutamadılar onu?
Sen vurmadın onu.
Yo ben vurmadım.
Adam vurdu.
Ha. Nasıl tutamadı? Yok. Janice'in önündeydi o top. Tamam. Ya abi adam va- V T F yaşamış ya.
Bir şey diyemiyorum.
Ha, top onlarda.
Kaledeyim.
Abi beni ağzım burnumu kırıyorlar abi. O direkt. Abi çok fena kapışıyoruz. J- Javis'e vurdum.
Ah be, neyse.
Vur be hadi be. Tamamlarsın dedim de. Nitrom yok. Pozisyona kalkamıyorum. Kale de boş çünkü. Ya biliyordum böyle olacağını ama.
Tutamadım ya. Benim hatam.
Nitrom yoktu. Janis'in vuracağını biliyordum yani.
Ben de tutamadım ya. Özür dilerim.
Baba şu oyunda o özür dileyince golü silmiyorlar. <laughs>
Ne yapayım ya? Özür dilemek bir erdemliktir. Ben kaleye döndüm.
Aha. Tık. Abi be.
Helal.
Eski günler. Çok iyiydi.
Çupura.
O gol atacağımı direkt düşündüm ama ben direkt uçtum topa. Eğer vurursa arabanın sırtıyla tamamlayacak.
Sen de.
Karşıda Honey var. Yani bal.
Bizde de çupura var.
Vur bakalım. Hadi be.
Ya aşkım.
Golsüz.
Ama bak ben seninle kavga edeceğim artık yani.
Heh.
Hani bana vur demeyecektin ya. Biz bunu bıraktık ya.
Dur hocam. Yine patlıyorum. Yine patlıyorum. Adamlar girmiş şeye. İçeriye kadar. Aşkım içeri vurdun.
Ah.
Güzel vuruş yani.
Benim hatam, bana yaz.
Yani. Aşkım iki taneyi sana yazdım zaten. Biraz daha verirsen adamlar öne geçecek.
Heh.
Bana niye küfür ediyorsun?
Sana etmedim.
Benim ne günahım vardır? Adama
Şöyle vurursak. Tık. Of ya, yapma be, yapma be.
direkçi güzel iş başında.
Adama yine güzel harika pas. Yemin ederim bana bu kadar gelse.
Ne yapayım?
Tamam. Sıra o neydi? Of, o neydi? Geçtik de. Hadi be, Jarvis patladı. Jarvis diyordum. Aklıma Iron Man geldi. Aa, vuramadım. Oh my god.
Ah be, ben de vuramadım. Pazar.
Aha, top aramızda kaldı. Onların avantajında bu.
Kaledeyim.
Sıkıntı yok. Ona ona vursun. Helal. O ikinci topa ben vuracağım ama yapma be güzelim.
Ah be.
Sıkıntı yok. Tuttum. Ya her şeye atlıyor bu da. Sen de.
Ben de. Kaleye dikkat edelim.
İçimden bir ses kalede dur diyor. Aynen. İçimden bir ses öyle dedi bana da. Bak bak bak. Yediğimiz golü izler misin? İzle. Allah'ım.
Yaptı?
Neler oluyor?
Ha? Üstünden mi çıktı onu?
<laughs> Evet evet evet. Ee, etme bulma dünyası arkadaşlar bu. Gördünüz daha demin ne yaptığını. Benim gibi temiz kalpli iyi adama bunu yaparsan olacağı budur Jeniz. Dikkat et, ayağını denk al.
Ne oldu, ben anlamadım hiçbir şey.
Geldi bana kale içinde vurdu. Abi boş kaleye vuramadım. Aferin bana. Neyse.
Olsun.
İyi, Jenis'i geçtim. Honey'i vuracak bana. Bekliyor çünkü. Geri döndüm. Tamam, uzaklaştırdım. Sıkıntı yok. Aa, çok kötü uçtum. Helal be. E, videoda izlersin neler olduğunu.
Ah!
Abi ona ben gelmeyecektim de sen vuramadın diye ben geldim işte.
Ya bana vurdu ya.
Ente.
Ama bu haksızlık ya.
Ente ente. Ya ben gelmeyecektim sen vurursun diye.
Bak izle ne yaptı bana. Bak kaleye vuruyor.
Ya tamam, gördüm sana vurdum. Ente arkadaşlar, ikinci maçta sizlerleyiz.
Çok sinirim oldu.
Evet arkadaşlar, ikinci maçımız başlıyor. Hazır mıyız?
Hazırız hayatım. Sinirimi bunlardan çıkaracağım.
Çıkar bakalım.
Ya ben o topu vurdum, o nasıl bizim kaleye girdi?
Allah'tan vuramadı ama öbürü vurur. Aa, az buçuk nitroyla. Tamam. Gol. Nasıl ya? Helal be. Kimin kızı? Helal. Galiba o çıkardı, sen vurdun.
Topunu şey golünü çaldım.
Hmm. Adam onu tutmuş aşkım.
He.
Aynen.
Alsın senin golündü gene de.
Yok ya, atarız canım sağ olsun. İstediğin gol olsun hayat. Ah be. Hadi be.
Ha.
Vay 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 vay. Reisime bak. Daha bir dakika geçmedi. Arap atı gibi maşallah.
Ama onlara daha deminkilere çok sinir oldum ya, sinirimi buradan çıkarıyorum arkadaşlar.
Heh. Reis hadi coş sende.
Ben de.
Bu maç sen taşıyorsun. Kolların yorulmuştu.
Hayır canım, öyle demeyelim. Gene de. Nitromu da çaldı.
Abi çok kötü vurdum ya. Neyse adam da kötü tut. Of çok sert vurdum.
Güzel gittiydi gene de. Hadi be.
Adam vuruş vuruşuna vurdum. Çok güzel vurdum. Pozisyon çok güzel. Ben götürürüm onu. Aynen öyle.
Orta.
Hadi. Ya yapma be.
Ya. Ah, vuramadım ona da.
Allah'ım. Kutsanmış. Ya yeter abi yeter.
Abi bu kare ne?
<laughs>
Okudunuz, üflediniz mi kareye? Ne yaptınız?
Helal. Yani bu nedir anlamadım ki yani. Eyvallah hocam.
Ben patladım mı?
İyi pas. Benim sana bırakayım dedim. Ohay reis.
Oo, oo.
Yapıyorsun mu sporu? E-spor kadın oyuncu.
Ne de roman olsun, ister çamurdan olsun.
Galiba video içerisinde en çok gol attığım video bu olabilir. Ya da vardır.
Ya şaka ya. Bak şimdi böyle dedin ya şimdi.
Ya.
Bak şimdi de yani.
<laughs>
Niye böyle yapıyorsun?
O da girse var ya ne felaket olur. Reis uçmuş ya.
Girmez o kadarı da ya. Uçtun mu abi? O uçma mıydı abi? Ben anlayamadım.
Abi çok kötü vurdum ya. Dur dur. İyi neyse Allah'tan kaleye vurmadı.
Ah.
Tamam. Nitro'yu aldım. Adam almasın diye. Tamam. Kapıştık.
Uçamadım. Olsun, denedik en azından.
Bilerek havaya attım. Uçsun. Nitrosunu bitirsin. Arka işte uçsun. Nitrom var. Anladım abi. Ya ikisi de fail attı orada. Sana bıraktım. <laughs> Ya böyle deyince bir şeyler oluyor hocam.
Ya. Bak. Seni döveceğim ama ha.
Neyse üç tane attın kral daha neyse.
Ne üç tane attık diye atmayalım mı daha?
Ne abi?
Tık. Hadi bir tane de benden olsun.
Helal.
Dur sana da vurayım. Gol sevinci.
Zahmet olacak ama neyse. Bak ya geldi gene bana vurdu.
<laughs> Ya bak bak. Ama yine önde benim skor olarak. Bu nasıl oluyor?
Çünkü beş kere kaleye çakmışım ben, üç kere çakmışım.
Ama üç de asistim var. üç golün üç asist.
Benim de üç golüm var. Sende.
<laughs> Her topa bir dokunuş atmışım be. Kaleye gelecek.
Ah. Nitro'yu alamadım ki kaleye gelecek diye.
Arkadaş yamuldu.
Anladım abi.
Dur bir dakika. Yok olmadı. Of çok fena vurdu. Hop. Şöyle hızlı bir soluk geçirelim. Bakalım Merce vuracak mı? Ya hadi be. Heyecan yaptırdım.
Böyle dedin ya.
Aynen. Yeriz. Güzel top.
Of, iyi gitti.
Güzel. Abi. Ya. Açtık ağzımızı. Hadi bismillah.
E sen bana şomazlık yaparsan.
Ah be, yapma be güzelim.
Hadi be. Ortada olaydın ne güzel olurdu.
Ara. Of, al sana gol. Ya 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 şaka mıyım? Are you serious man?
Al sana orta. Al sana bombe.
Aşkım bütün nitro gitti. Yemin ederim bombe, bassız bombe. O sağa vuracak, vuramadı. Ortaya oynadı. Tamam, dikkatini dağıttım. Buradan hızlı vuruş. Şöyle bir yana açtım. Ona bir sert bıçak.
Ya.
Olur. Ya. <laughs>
Arkadaşlar Çağkan'ın şomazlığına bir acil çözüm bulun. Okuyup üflüyor musunuz? Ne yapıyorsunuz? Yapın. Artık şomazlılık yapma.
Tamam. beş tane. Ama var ya, her şey kayıt altında. Bu videoyu bir izlemeni isterim. Kaçırdığım o direklere attığım gollerin haddi hesabı yok. Allah affetsin.
sekiz tane. Maşallah aşkım.
Kaçı direkte kaldı.
Artık forfeit verin de gidelim beş sıfırdan ne dönecek yedi saniyede ya.
Geçen maçın intikamını bu abilere tık. Bari bunu da yazayım. <laughs> Ya abi nasıl bir...
Beni patlattı ya.
Aşkım yine direkten sekti. Gürübeyim hayırlı olsun, güzel pas. Bir tane vermezsen olmaz zaten. Bu imkansız bir şey yani. Yani adamlar oynuyor.
Nasip dedim ya. Acıdım beş sıfırda olmaz dedim diyormuşum. Ya bana niye küfür ediyorsun?
Ya. <laughs> Pas attım mı?
Yani sen niye bana diyorsun? Al bak adamlar ne yapıyor?
Ne yapıyor? Bakıyorum.
Ne yapıyorlar? Burada topla.
Çarpışan otomobil.
<laughs>
Çarpışan otomobil. Dur ben şu topu şöyle götüreyim.
Tamam, o beklemiyordu vuracağımı. O da vuramadı büyük ihtimal. Şöyle ince bir vuruş. Hadi be, kaymak yapacaktım. Bitti. Easy. Arkadaşlar o zaman son maçla sizlerleyiz.
G G.
Evet arkadaşlar. Son maçımız başlıyor. Hazır mıyız?
Hadi bakalım. Hazırız hayatım.
Karşıda adamlar var.
Ben de.
Hop. Kötü kurtardım. Hiç beklemeden. Woo! Çok güzel. Show must go.
Hadi bakalım.
Ah, yapma. Abi benim bu dire- direklerle alıp veremediğim aşkı.
Hadi be.
Uf. Abi abi.
O nasıl patlattın sen o adamı ya? <laughs> Ha ben onu anlamadım bu arada.
<laughs> Ruhumuz. Bak burada double attım. İkinci hızlıydım da bir de zaten.
Ha?
Neyce yazıyor anlamadım. Knek mi demeye çalışıyor acaba?
Anlamadım ki sen de.
Ben de anlamadım. Bendeymiş pardon. Hmm, top senin önüne düştü. Helal be tostunu. Abi yapma be.
Yetişemem ki ha.
Abi be adamı patlattım. Sinirlendim.
Aa ben <laughs> ben yine mi patladım?
Keşke o adamı da adama boost atmışsın. Yani patlatmaya çalışmışsın aslında ama boost gibi olmuş, canın sağ olsun. Çok yavaş vurdun.
Ya niye yavaş vurdum ya?
Niye öyle oldu? Aynen. Hadi bakalım. Ladies and gentlemen. Astroloji. Ben onu keserim. Vuramadım. Nazara geldim. Adam da zaten vuramadı. Çok rezalet yani. Helal. Çok iyi vurdun.
Adama yaradı.
Sıkıntı yok. Şimdi Nitro'yu alalım. Çok hızlı vurdum ya. Helal aslında. Güzel oyun kurduk. Yine bizim oraya geldi. Abi yapma be. Neyse. Uf, adam seni parça pinçik etti.
Ya.
O kaleye vurdu hocam. Vurmam lazımdı.
Başka nitrom yok. Ona yapabileceğim hiçbir durum yok. Keşke uçmasaydın sen o topu. İkinci topa sen gitseydin. Aynen buna ben gittim ya. Ha, sen o topa yetişemezsin. Enti. Hazır mıyız? Artık farkı açmaya başlayalım.
Hazırız artık yani. İki bir de. Hadi bakalım. Sen de.
Arkadaşının önüne düştü.
Ee, top onlarda kaldı.
Vuramadı. Vurdum ama adamın önüne düştü. Vururum ama nitrom yok. Ya nitro sesini seveyim be hocam. Arkadaşının önüne bıraktı. Tahmin ettim. Güzel baskıyı kurdular şu anlık. Hop geçtim. Çok güzel. Yemedim fake'e. Ya vuramadım.
Ah be.
Abi bugün üstümde kazmalığım var. Adam beni patlatmaya oynadı. Neyse. Ya yine bana vurdular, yine bana vurdular. Bütün nitroları toparladı adam yolda. Hiçbir şey yapamıyorum.
Evet ya.
Hani sıkıntı da orada. Gel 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 gel. Ben de sana nitro bırakmadım.
Hadi be.
Ya nitro yok ya. Double atsam önüne düşer miyim düşmez miyim belli değil. Ent. Canım sağ olsun.
Yapacak bir şey yok.
Yok geçemezmişim ya, zor. İzledim orada hata yaptım. Atsaydım bari.
Ben de. Abi bana niye vuruyorsun ya? Yani niye bump diyorsun?
Ya yeter artık ya. Kalenize ya. Abi bana değdi. Hızlı bu top. Vuramadı. Tahmin ettiğim gibi. Aa vuramadım.
Hadi be.
İki kişi geldi top. Helal.
Ah be.
İnce bir top. Aşkım beni sağ al.
Aa pardon. Ben şimdi bazen farkında olmuyorum.
Top geriye gitti.
Adam vurdu ona. Sen vuramazsan dedi. Ben vururum da. Enti canımız sağ olsun. Bu maçı da kaybedelim kral. Ama bu kadar kolay olmaması lazımdı.
Yapacak bir şey yok. Elimizden geleni yaptık.
Sen de. İyi bari. Şöyle aradaki mesafeyi kapatayım dedim biliyor musun? <laughs> Kimse sana laf söyleyemez bebişim.
İyi yaptın sevgilim.
Alnının ortasına mermiyi yedi.
Pas verince böyle sustu.
Hadi be aşkım be. Önümdeki nitroyu niye aldın?
Aşkım vuracaktı.
Aşkım. Enti arkadaşlar. Menüye dönelim o zaman. Arkadaşlar bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayın.
Kendinize iyi bakın.